Herkese merhaba, ben Eren, kanalıma hoş geldiniz. Öncelikle buradan izleyen bütün liseli dostlarımın üniversite sınavı sonuçları hayırlı uğurlu olsun. Umarım istediğiniz gibi bir puan almışsınızdır ve istediğiniz gibi bir yerleşim sırasına girmişsinizdir. Giremediyseniz de canınız sağ olsun. Bu sene üniversite sınavına girmeniz bence çok talihsiz oldu. Her sene bir şekilde giden sınav bu sene pandemiden dolayı çok etkilendi. Ama yine de şöyle bakmak lazım. Bütün herkes aşağı yukarı eşit koşullarda girdi ve herkesin de sonucu ona göre geleceğini tahmin ediyorum. Gelelim bugünün konusuna. Başlığı görüp nasıl ya, hani Kanada'ya gelmek için üniversite sınavına girmek gerekmiyordu gibi bir şey diyebilirsiniz. O zaman şimdi hemen sizi rahatlatayım. Ee, Kanada'ya gelmek için üniversite sınavına girmenize gerek yok. Benim nasıl yaptığımı merak ediyorsanız ben de yaşıtlarım gibi üniversite sınavına hazırlandım ve M F C olduğum için M F dört yani mühendislik puan seviyesinden kendime göre kötü olmayacak bir sıralamaya girdim. Ancak Kanada'ya gelme konusunda çok istekli ve kararlı olduğum için hiçbir şekilde bir tercihte bulunmadım ve direkt Kanada'ya gelmeye odaklandım. Peki gelelim videonun konusuna. Kanada'ya gelmeniz için neler gerekiyor? En temel ve en gerekli belge lise diplomanız. Girmek istediğiniz üniversiteye, koleje göre çok değişiklik gösterecek olan lise ortalama notu. Eğer bir üniversiteye girmeyi istemeniz halinde en az yetmiş seksen, eğer daha da ileri seviyedeki üniversitelere girmek istiyorsanız ortalamanızın en az seksen beş ve hatta daha da üstü olması gerekiyor. Eğer sadece bir kolejde okumak istiyorsanız ortalamanızın elli beş altmış olması yeterli. Ama benim size bir tavsiyem, siz onu en az altmışta yap, tutun ki yani koleje girmenizde de bir sıkıntı olmasın. Özellikle bu süreçte lisenizin son iki senesindeki notlarınıza bakıyorlar. Çünkü asıl üniversitenin ilk dersleri görmeye başladığınız seneler onlar olduğu için onların notlarına daha çok bakıyorlar ama yine de önceki ise iki senenin de aşağı yukarı son iki seneye yakın notlarda olmanız gerekiyor ama her sene yükseltirseniz notlarınızı, ortalamanızı sizin için çok daha avantajlı bir durum olur bu. Ve diğer çok önemli bir konu ise lisede gördüğünüz derslerin üniversitede ya da kolejde başvuracağınız bölümle ilgili olması lazım. Mesela sayısalcıysanız başvurmakta olduğunuz bölüm yine sayısal bir bölüm olması lazım. Örneğin mühendislik altyapınız varken gidip de bir psikoloji bölümüne başvurursanız red alma olasılığınız çok yüksek olacaktır. O yüzden ne aldıysanız lisede ona göre bir bölüme başvurun. Benim lise diplomamda yazdığına göre benim lise ortalamam yetmiş altı nokta kırk üçtü. Carleton Üniversitesi fizik bölümüne girmeme yeterli oldu. Ve birinci sınıfın kış döneminde ise Food Science, yani şu anki okuduğum gıda bilimi ve beslenme bölümüne geçtim. Bunu başka bir videoda sizlere detaylı olarak anlatacağım bu geçiş serüvenimi. Dönelim başka nelerin gerekli olduğuna. Bir önceki videomda bahsettiğim gibi I E L T S ya da TOEFL sınavından aldığınız İngilizce seviyenizi belirten bir sınav sonucu. Buna da bu sağ üstten ulaşabilirsiniz. Eğer mimarlık, sinemacılık gibi bölümleri tercih ediyorsanız da Oluşturduğunuz portfolyonuzu da göstermeniz yeterli olacaktır. Ve her şey benim hatırladığım kadarıyla bu kadar. Yani üç tane temel evrakla lise diplomanız, İngilizce seviye sınavınız ve portfolyonuz gerekirse bu üçüyle çok rahat bir şekilde Kanada'da üniversiteye başvurabilirsiniz. Eğer atladığım bir nokta varsa da merak etmeyin. İlerleyen zamanlarda işin uzmanı olan birisinden ya sizlere bilgilendirmede bulunacağım onunla birlikte. Sorularınızı cevaplarız. Eğer eksiklik gördüğünüz bir şey varsa videonun aşağısına yorum olarak bırakın lütfen. Umarım bu tercih zamanlarında sorulabileceğini düşündüğüm bir soruya cevap verdiğimi düşünüyorum. Buradan bütün üniversite sınavından çıkan dostlarıma en içten şekilde her şeyin gönül, gönüllerince olmasını diliyorum. Ve üniversite sınavına ileriki zamanlarda girecek dostlarıma ise şimdiden başarılar diliyorum. Bu tarz videoların daha fazla gelmesini istiyorsanız videoyu beğenip kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın. Bay bay.